Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Zmodeler dersinin ikinci bölümüyle beraberiz. Bugün S V G dosyasını, yani bir resmi nasıl parça haline dönüştürebileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Benim elimde şimdi böyle bir resmim var. Don't Touch My Car yazan. Ben bunu aracımın arkasına sticker yapmak için kullanacağım. Normal P N G uzantılı bir resim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İlk başta hemen bunu kapatalım. Google arkadaşlar ve buraya image aratalım bunu. Şimdi tarayıcımız bizi böyle bir yere getirdi. Buradan arkadaşlar online S V G Image Converter'a gireceğiz. Altta linkini bulabilirsiniz. Yaptığım parçanın da linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Kullanabilirsiniz diye, ama ona gerek kalmaz çünkü kendi parçanızı artık kendiniz yapabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar sitemiz böyle bir site. Şimdi Şimdi arkadaşlar burada drop files here diyor. Mesela choose files diyor. Buraya kendi resmimizi ekleyeceğiz. Parçayı yapmak istediğimiz. Hemen şimdi arkadaşlar masaüstü diyorum. Hemen resim dosyamı bulacağım arkadaşlar. Burada don't talk diyorum. Aç diyorum. Bekliyoruz ondan. Şimdi upload etti arkadaşlar site. Start conversions diyorum. Ve convert işlemini gerçekleştiriyorum. P N G resmimizi S V G dosyası yapacağız. Şimdi arkadaşlar convert işlemimizi gerçekleştirdik. Buradan download tuşuna basacağız ve indirme işlemini gerçekleştireceğiz. yedi kilobaytlık bir S V G dosyası indirdi bize arkadaşlar. Yine Don't Touch My Car yazan. Şimdi bunu masa üstüne atacağız. Hemen bıraktım buraya. Görmüş olduğunuz gibi geldi. Şimdi Chrome, Chrome'la işim bitti, Google Chrome'umla. Şimdi altta bir link daha vereceğim size. O da Blender'ın linki arkadaşlar. Bir de Zmod dokuz yüz seksen birin pardon, aynen build dokuz yüz seksen birin linki olacak. Blender'ımızı açacağız şimdi. Ben size altta linkini vereceğim bunun da. Şimdi açılmasını bekliyoruz Blender'ımızın.
Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Programımız açılıyor. Evet, şimdi programımız açıldı arkadaşlar. Şuradan çıkıp bunlara sol tık yapıp delete yapıyoruz bu parçalara. Parçalarla işimiz yok çünkü. Şimdi arkadaşlar file'dan import gelip S V G Scalable vektör grafiği seçiyoruz. Ve burada Blender dosya konumları geliyor. Buradan sistemden desktop'a tıklıyoruz. Çünkü bizimki masa üstünde. Arkadaşlar bu böyle şey konuma getiriyor. Yukarı parçamız burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi talk, don't talk my car. Şimdi ben bunu kullanmayı bilmiyorum. Hani direkt o yüzden hani export diyeceğim. Şimdi yanlış bir şey yapmayalım. Burada yfrod var. Obje dosyası. Yine geçen videoda poly indirirken de obje yapmıştık. Desktop'a tıklıyorum arkadaşlar. Buraya talk my car yazıyorum. Ben böyle ayırt ediyorum arkadaşlar. O B J diyorum bir de. Export obj diyorum. Ve export işlemimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi don't save diyerek kapatıyorum. Burada şunu da kapatalım. Burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben zmodeler iki iki dört dokuz seksen bir dosya konumuma gelmek istiyorum. Programımı açacağım çünkü. Hemen burada arkadaşlar. Ve buradan zmodeler iki S ekleyebilirsiniz. İsterseniz G T A San Andreas, İsterseniz başka bir oyunu. Tüm oyunlar oluyor. Nasıl olsa parça oldu artık. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar buradan import kısmına tıklıyoruz. Ve masaüstüne geldik arkadaşlar. Şimdi aşağı inip burada Don't Talk My arkadaşlar üç D'den böyle biraz yakınlaşalım. Don't Talk My Car diyor. Parçamız geldi buraya arkadaşlar. İstediğiniz renk falan yapabilirsiniz bunu. İsterseniz toplam böyle bir yanaşalım. Modify, Scale diyelim. Shift'e basılı tutup büyüteceğim ben bunu.
Şöyle büyütelim. Büyütüp bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi parçamız oldu. Ne arkada bir çizim var ne bir şey var arkadaşlar. P N G, ister P N G yapın ister J P G. Beyaz olan yerleri zaten siliyor arkadaşlar. Kaplama yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenip gönlünüzden kopan bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Daha fazla Zmod derslerini istiyorsanız yorumlarda yine belirtebilirsiniz. Kendinize bakın.